Kanserle savaşını kaybeden ünlü oryantal Tanyeli, on yedi Mart iki bin yirmi beş günü elli dört yaşında yaşama veda etti. Eşinin ölümüyle sarsılan İlker Sünneli, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla görenleri duygulandırdı. Asıl adı Öznur Kral olan ve iki buçuk senedir pankreas kanseriyle mücadele eden Oryantal Tanyeli, entübe edilmesinin ardından tedavi gördüğü hastanede on yedi Mart iki bin yirmi beş günü yaşamını yitirdi. Tanyeli Özruh Sünneli, on sekiz Mart'ta Zincirlikuyu Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı. Acısının çok büyük olduğunu söyleyen Tanyeli'nin eşi İlker Sünneli, "O yok şu an burada. Devam ediyorduk, niye bıraktın gittin diyorum kendi kendime. Bir şey diyemiyorum şu an. Söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Hepimizin başı sağ olsun. Çok iyi bir insandı. Çok iyi bir anne ve eşti. Allah nurlar içinde yatırsın. Acım çok büyük" ifadelerini kullandı. Eşinin ölümüyle zor günler geçiren İlker Sünneli, sosyal medya hesabından yeni bir paylaşım yaptı. Sünneli, bir hafta önce hayatını kaybeden eşi için mevlid okuttu. Allah kabul etsin. Bir haftan oldu bile notuyla paylaşım yapan acılı eş Sünneli takipçilerini duygulandırdı.